Şu kenarları da parlat ibrikçi.
Parlatıyorum Cenap abi.
Ha güzel. Ya böyle olmuyor. Birkaç eşya almak lazım. Bir masa, birkaç oturacak şey. Ayıp gelip giden dostlara.
Asıl kadınlara ayıp oluyor Cenap abi. Şuraya birini getirmeye utanıyorum vallahi.
Ben de onu demek istiyorum ibrikçi. Eskiciyle konuşsak mı acaba?
Sabri Bey biraz para verse.
Bana öyle geliyor ki Sabriciğimin pek para vermeye niyeti yok.
Hmm, bana da öyle geliyor Cenap abi. Vakit kazanmaya çalışıyor. Cafer numara yapıyor diyor.
Numara mı? Sanmam. Adam gözümüzün önünde fenalaştı ya. Benimkinin burunlarını biraz daha parlat ibrikçi. Ha, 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 ha. Evde köpek mi var?
Ne gelecek Cenap abi?
Allah Allah, bana mı öyle geldi? Bak yine kapıda. Bir bakıver ibrikçi.
Kim o? Ah.
Benim Sıtkı Bey amca, kapat kapıyı. Babamdan kaçıyorum, saklayın beni burada. Zorla köye götürecek.
Ne yaptın yavrum? Gel bakayım, gel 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 gel. Köpeğin de pek şirin. Ayla teyzeni mi öptün yine?
Yok amca, kaçtım babamdan.
Hmm. Nasıl şey o? İnsan babasından kaçar mı hiç, yaramaz.
Babası zorla köye götürüyormuş da ondan Cenap abi.
Allah Allah, bu yaşlı adam zorla köye götürülür müymüş? İstemiyorsa gitmesin. Bana bak. Bu ısırmaz değil mi?
Isırmaz Cenap amca, çok tatlı. Ne olur sakla bizi.
Tatlı gerçekten. Neydi adı?
Abadi.
Hı. Eyvah, bu kim şimdi?
Babası herhalde.
<clears throat> Olabilir Sıtkı amca, açma kapıyı.
Olmaz. Aç ibrikçi.
Buyurun.
Gözümü rahatsız ettim. Buraya mı kaçtı o hayırsız?
Burada usta, burada.
Gel bakayım buraya.
Tüh! Siz de beni sattınız adiler.
Halt! Nasıl konuşuyorsun öyle amcalarınla? Kusura bakmayın gözüm.
Bakmıyoruz ustacığım, bakmıyoruz. Güle güle, güle güle.
Hadi hakkınızı helal edin. İyi bayramlar.
Size de ustacığım iyi bayramlar. Şey... Bu köpeği bize mi bırakıyorsunuz?
Ee, onu da götüreceğiz gözüm. Şimdi bunu bırakırsam kaçar. Sonra gelir alırım. Yürü.
Yürümüyorum. Hadi bakalım bahane. Böyle yavaş yavaş. İnşallah otobüsü kaçırırız.
Halt! Ağzını ayrı aç. Yürü. Yürü.
Of, of! Bu ne ya? Kabus gibi.
Şekerci geldi. Çok taze bunlar. Hacının şekerleri geldi. Şekerciye gitme. Çok taze. Şekerci ayağına geldi.
Hüseyin, ne yapıyorsun sen orada aslanım?
Şeker satıyoruz, ne yapacağız?
Yok ya, burayı mı buldun? Biz burada ne satacağız?
Sen de sat aslanım, ne var? Allah Allah. Serbest piyasa bu. Herkes kendi kısmetini yer.
Yürü hadi yürü. Hasta etme insanı hadi.
Sen yürü. Bayram şekeri geldi bayram. Hacının bunlar.
Bak Hüseyin, deviririm şimdi bu arabayı.
He?
Çek git buradan, bir daha söylemem. Duydun mu?
Ha? Hadi sıkıysa devir bakalım.
Al ulan al al ulan al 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 al.
Öz, öz yavaş yavaş.
Al ulan. Benim ekmeğimle oynayana ben böyle yaparım işte.
Bana bak, ne oluyor?
Ah!
Bıraksana şunu.
Cafer Efendi!
Buyurun.
Lütfen bir taksi çağırabilir misin?
Baş üstüne. Taksi. Hı,
Yürü tertip.
Köye mi gidiyorsunuz ustam?
Köye gözüm. Hadi iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Hediyelik şeker verelim.
Aldık aldık sağ ol.
Taksi.
Sıkı tut onu hayırsız.
Sımsıkı amca yürü.
İtme şöyle şu çocuğu Galip.
Ne bu surat tertibim? Bize selam yok mu?
Yok.
Sevgilime söyle Hüseyin amca. Beni zorla götürüyorlar.
Yürü.